Merhaba, ben Nedim Yıldız, kanalıma hoş geldin. Bugün Aydın Germencik Hattat Bayi'deyim, Çelik Galeri'de. İkinci el traktörün nabzını tutacağız ve sıfır hattat traktör fiyatlarında bir göz atacağız. İlk traktörümüz Massey Ferguson 240S 1987 model, direnç pompalı, 4 lastik yeni, gövde orijinal, kaporta boyalı. Traktörümüz 42.500 lira. 42.500 lira fiyat isteniyor bu traktöre. Arka bu şekilde kovanlar falan. Güzel. Bu traktör hoşuma gitti. Güzel, temiz. Diğer traktörümüz Hattat B3065 2016 model 2800 saatte arkadaşlar. Bu traktöre 105.000 lira fiyat isteniyor. Ön lastikler 0, arka lastikler %30 civarında, yani orta temizlikte bir traktör. Çok temiz değil, orta temizlikte. 105.000 lira fiyat isteniyor. Arkası bu şekilde. Şöyle bir kol yapılmış. Diğer traktörümüze geçelim. Çok yeni bir traktör. 2020 model, daha 50 saatte Hattat 240S. Bunu alan arkadaş 0 4x4'ün 0 ile takasa girmiş. O şeyle bu traktörü bırakmış. 85.000 lira fiyat isteniyor buna. 50 saatte çok temiz bir traktör. Dijital göstergeli. Kovan bir şekilde arka. Şimdi sıfırlara doğru ilerleyelim. Hattat 240S'in sıfırı tek çeker 98.500 lira fiyat isteniyor. Bunun 4x4 versiyonu 127.000 lira. Diğer traktörümüz Hattat B3080 kamu rail sistemli 4 silindir kamu rail sistemli 75 beygir gücünde bir traktör sıfır. Fiyatı 205.000 lira fiyat isteniyor. 205.000 lira fiyat isteniyor. Bunlar artı olarak Hattat 240'a benzeyen 255 Hattat 255 turboların fiyatları 4x4 fiyatları 140.000 lira. Onların fiyatları var. Bu şekilde ikinci el ve sıfır fiyatların Aydın Germencik'te bu şekilde. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir tane videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.